Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. beş yüz metrekare arsa içerisinde beş artı bir ayrı mutfaklı çok güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Şu an ön bahçedeyiz. Havuz kısmındayız. İki tane villamız var burada. Diğerini de gösterebilir miyiz? İki tane villamız var burada. İster onu ister bunu alabilirsiniz. Ya da ikisini birden alabilirsiniz. Satış fiyatımız ne? üç milyon sekiz yüz elli bin T L. üç milyon sekiz yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa. Ön tarafta çok geniş bir havuzumuz var arkadaşlar. kırk metrekare genişliğinde bir havuzdan bahsediyorum. Seramik rengi alışılmışın dışında. Evin görüntüsü alışılmışın dışında. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik kullanılmış dış cephede. Kahverengi tonlarında harika gözüküyor. Taş duvarların üstü, taş duvarların üstü çimçitle tamamen kapatılmış izole bir ev hayatı sunuyor size. Ve burada güzel bir kamelyamız var. Kamelyanın içinde bile dört tane priz bırakılmış. Çok güzel bir ev. Evin görüntüsü muhteşem. Özellikle dış görüntüsüne bayıldım. İki tane palmiye ağacı bırakılmış arkadaşlar. Kamelya gibi yapılan yerin yan tarafına, istenirse üst tarafı da kapatılabilir onun. Arkaya bakacağız, öne bakacağız. Evin içi daha da güzel ama. Bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Evin içi harika. Daha önce konuştuğumda müteahhit firmayla burada bir çocuk oyun alanı olacağını söylediler. Büyük ihtimal çimlemeden sonra getirecekler onu. Yan tarafında güzel bir barbekümüz var. Gördüğünüz gibi ters rüzgar, bundan bahsediyorum. Şimdi bu rüzgarda bu barbekü işe yaramaz arkadaşlar. Sabit barbeküler çok güzel gözüküyor. Gerçekten güzel ama artık e, böyle ayaklı güzel barbeküler de var. Onlardan da tercih edilebilir ama çok da güzel olmuş. Tabii böyle yapılacaksa yapılsın. Yoksa gidip hazır betonları koyup bu barbekü demek barbekü değil arkadaşlar. Öyle bir barbekü yok. Böyle olacaksa olsun. Yani gördüğünüz gibi uğraşılmış, para harcanmış, emek sarf edilmiş güzel bir ürün ortaya çıkmış. Diğer taraftan başlayalım. Böyle dolanalım evi. Ondan sonra evin içine bakalım. Bir gezelim bahçeyi, ne var ne yok. Havuzun etrafı tamamen seramik. Şezlong atabileceğiniz çokça yeriniz var. Buraya birazdan bakacağız. Kış bahçesi yapabileceğiniz bir alanınız var. Arka arka yürüyorum çünkü rüzgar çok. Sesim anlaşılsın istiyorum. Burada güzel bir limon ağacımız var. Devamında güzel bir bahçe alanımız var arkadaşlar. Çok şık bir alandan bahsediyorum. Burada da alttan ısıtmanın toplandığı bir alan var. Makineyi falan buraya koyacaklar. İstenirse buraya güzel bir depolama alanı da yapılabilir. Çok şık olacaktır. Arka bahçemizde ne var? Yaya girişimiz, araç girişimiz. İki araçlıkta çok güzel bir park alanımız var. Taş duvar işçiliği harika olmuş. Çok güzel gözüküyor. Kim yaptıysa çok uğraşmış. Gerçekten çok uğraşmış. Emek sarf etmiş ve değmiş buna da. Burada da taş kaplama işçiliği kullanılmış arkadaşlar ama yukarıdaki seramikle birleştiği nokta biraz daha sanki boyanmış tarzında bir his vermiş. Böyle birleşimi harika olmuş. Yani o renk geçişi çok güzel gözüküyor. Mükemmel de bir görüntüsü var evin. Keşke dış cephenin ışıklarını da yakabilseydik. Yakamadık. Beceremedik. Burada da iki araçlık park yerimiz var. Orada çok güzel. Ve Giriş kısmı bir basamak yükseltilmiş. Rüzgarlık yaptırabilirsiniz. Tamamen kapattırabilirsiniz. Bence daha güzel olacaktır. Şimdi biz evin dışına baktık ama içine bakacağız. Öncesinde bir kaloş yiyelim. Ev yeni temizlendi arkadaşlar. İçeride buluşalım. Evet arkadaşlar, evin dış tarafını gezdik. Bahçe harika ama evin içi daha da harika. Kaliteli işçilik, mükemmel bir kaliteyle birleşen kombinasyonla yapılan çok harika bir villa izleyeceksiniz. Şimdi girişimiz şık bir koridor. Koridorun hemen sağ tarafında gördüğünüz gibi akıllı sistem kumanda panelimiz, devamında da vestiyerimiz, merdiven altı depomuz kullanılmış arkadaşlar. Bunları gösterelim kısaca. Kısaca gösterelim. Böyle şık bir vestiyerimiz var. Yan tarafında da depolama alanımız var. Bu şekilde elektrik tesisatı da burada birleşiyor. Antrasit ve beyaz mat renklerinde harika olmuş arkadaşlar. Sağ tarafında da yukarıya çıkış merdivenleri, sol tarafında bir oda, yanında mutfak, onun yanında salon ve karşısında da mutfağın karşısında da ortak kullanım banyo lavabomuz var. Alt katta böyle, yukarıda da dört tane oda, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Koridor harika olmuş. altmışa yüz yirmi mermer görünümü seramik. Seramiğin çevresinde de böyle siyah bir e, seramik dönmüş etraflıca. Çok da güzel gözüküyor. Böyle mat beyaz renkler, antresit renkler. Antresit renklerin iki tonu kullanılmış. Altlar koyu, üstlerde açık antresit renkler de harika olmuş. Ben dış cephede de bu renkleri beğeniyorum. Burada da ufak tefek boya eksiklikleri var. Onlar yapılacak ama şu alan çok hoşuma gitti. Girdiğinizde bu alana güzel bir Atatürk portresi gidecektir arkadaşlar. Eğer bu evi biz satarsak o portre de bizden hediye olsun. Burada çok şık bir detay bırakılmış. Bu kapının çarpmaması için basit bir madde, basit bir ürün ama güzel olmuş. Bunları da düşünmek gerekiyor aslında. Müteahhitlik sadece ev yapmak değil. Bazı şeyleri kendinden bir şey katmaktır. Bence bu da çok güzel olmuş. Lazer metreyi unuttuk. Bu yüzden ölçüm yapamıyoruz. Sol taraftaki odamız dört metre üç buçuk metre vardır kesinlikle arkadaşlar. Çok geniş bir oda. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik. Süpürgelikler antresit renklerde, açık tonda da antresit renklerde yine bir duvar rengimiz var. L E D gün ışığı, ortaya bir tane de avize bırakılmış. Alttan ısıtmalı olduğunu söylemiştim. Ayrıca otomatik panjurlu arkadaşlar. Kapılarda mat beyaz, kulpları siyah. Yan tarafında mutfağımız var. Mutfak çok güzel. Gerçekten güzel bir mutfak. Yine antresit, siyah ve beyaz renklerin karışımı bir mutfak olmuş. Gördüğünüz gibi şık bir tezgahımız var. Siyah. Tezgah arası da siyah yapılmış ama zeminden tavana kadar siyah fayans döşenmiş arkadaşlar buraya. Aralarına da beyaz derzler bırakılmış. Tabi bu zevk meselesi. Beğenmezseniz bunu değiştiririz. Problem değil. Müteahhit gerçekten çok sevdiğim bir abim. Ya işini de hakkıyla yapan bir insan arkadaşlar. Gerçekten işini de hakkıyla yapan bir insan. Beğenilmezse bu değiştirilir. Bu basit bir e, işçilikle halledilebilir. Böyle şeylere takılmayalım. Mat, beyaz, lake dolap kapakları. Üstte de antresit çerçevenin içinde beyaz dolap kapakları harika gözüküyor. Tezgahımız da çok güzel. dört tane de priz var burada. Keşke iki tane daha priz eklenseymiş. Çok daha güzel olabilirmiş. Yapılabilir mi? Yapılabilir.
Buradan az önceki bahsettiğim kış bahçesi yapılabilecek alana da çıkabiliyorsunuz. Böyle rüzgarlı olduğu için bir yeri açınca diğer taraflar kapanıyor hemen. Ses ondan geldi. Gayet güzel bir alan arkadaşlar. Burada da farklı bir seramik kullanılmış. altmışa yüz yirmi. Yan tarafında da taş kaplama var. Gri renklerde. Güzel olmuş. Burada seramiğin dört beş tonu kullanılmış. Köşelerde de böyle bakır renginde köşe bentler bırakılmış. Çok da güzel gözüküyor. Buradaki seramiğin rengi farklı. Mesela aralarda antrasit renkler değil de siyah renkler var. Çok güzel duruyor. Şöyle açık bırakalım. Ve yan tarafında çok geniş bir salonumuz var. Arkadaşlar çok geniş. Devasa boyutlarda bir salondan bahsediyorum. Led ve spot aydınlatmalarla aydınlatması yapılmış. Ortaya güzel bir avize bırakılmış. İstenirse daha gösterişli bir avize yapılabilir. LED'den bir avize olabilir. O da e, konuşuyoruz müteahhit firmayla. Tabii ki değiştirebiliriz arkadaşlar ya da yaptırabiliriz. Fiyatını söyledik mi başta hatırlamıyorum ama üç milyon sekiz yüz elli bin T L. Bu evin güncel rakamı üç milyon sekiz yüz elli bin T L. Yarıya kadar gördüğünüz gibi koyu renklerde yapılmış. Üst tarafı da açık tonlarda bir ev yapılmış. Açık tonlarda bir boya kullanılmış arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyor. Tavana kadar gidiyor. Tavanda da beyaz var. Harika duruyor. Ve televizyon ünitesinin arkası siyah. Az önce, az sonra hatta biz sizden önce gördüğümüz için az önceden bahsediyoruz. Az sonra size bir taş daha göstereceğim. Bu evde kullanılmış merdivenin çıkarken hemen karşısında kalıyor. O taş bence bundan daha güzel ama burası da çok şık. Tabii bu taşın yerine o taş kullanılsaydı benim daha çok hoşuma gidebilirdi. Gördüğümüzde tabii zevk meselesi bu ama şöyle de düşünülmüş olabilir. Genelde televizyon koyu renkli olduğu için arkadaşlar göz almasın diye siyah bir zemin yapılmıştır. Genelde de antrasit renkler oluyor zaten. Ama o taş benim daha çok hoşuma gitti. Tabii kullanım amacı farklı. Gayet güzel bir salon mutfak görüyorsunuz. Çok geniş. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik. Ölçemiyoruz ama bir, iki, üç, dört, beş tane fayans var. beş, altı tane fayans var arkadaşlar. Çarpı yüz yirmi yapacaksınız. Çok geniş. Yan tarafında ortak kullanım banyo lavabomuz var. Güzel bir duşakabin. Duşakabinin içinde niş yapılmış. Yine siyah ve beyaz seramiğin birleştiği bir yer. Zeminler siyah olmuş. Bakın bundan bahsediyorum. Zemin siyah, duvarlar beyaz olsun. Neden? Çünkü duvarlarda duvarlarda e, leke kalabiliyor. Temizlemek zor olabiliyor. Zemini sadece bir su tutarak temizleyebilirsiniz ama duvarları silmeniz gerekiyor. Çok zor olabilir. Visan marka gömme rezervuarımız yan tarafında. Ne markaymış? Nevark marka. Çok şık bir dolap ve bataryalar var. Ev çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir villa olmuş. Burayı kapatalım. Şimdi yukarıdan da kapıyı pencereyi açınca çarpmasın hiçbir yer. Görüntüsü muhteşem. Gerçekten muhteşem. Yukarıya çıkış merdivenlerinin yan taraflarında gün ışığında sensörlü renkler bırakılmış. Işıklar bırakılmış. Çok güzel olmuş. Geçenlerde mesela bir abimiz geldi İstanbul'dan.
Ee, aslında o da çok ilginç. İstanbul'dan geldi. Kısaca anlatayım arkadaşlar. Şimdi bizi izliyor videodan. Burada tanıdığı bir emlakçı var. Ona bizim videomuzu atıyor. Diyor ki bu eve gidip bakalım. O emlakçı beni arıyor. Gidiyoruz eve bakıyoruz. Yani çok ilginç oldu. Hani benim gözlemlediğim de şuydu. Ben güzel bir yer sunuyorum. Aradaki arkadaşımız orasının satılmamasını istercesine olumsuz yönlerini söylemeye başlıyor ama yani bence kaçırdılar. Bir tane ev vardı. Çok güzel bir evdi. Almadılar. Problem de değil ama yani mesela bizden görüyorsanız emin olun arkadaşlar biz zaten kötü bir yer tanıtmayız. Bunun da altını çizelim. Ya da bizden gördüğünüzü gidip başka bir emlakçıya atıp da bize gelmesinler. Çünkü o zaman emin olun alacağınız bir evi alamayabiliyorsunuz. Nitekim orada da olduğu gibi. Çok güzel bir evi kaçırdılar. Artık nasıl oldu bilmiyorum. Kesinlikle izliyorlardır buradan. Güzel bir taş var dedim ya. Bundan bahsediyorum. Çok güzel bir ev. Gerçekten taş da çok güzel arkadaşlar. Bu taşa bayıldım. Tabi bu taşın fiyatı artmıştır. Şimdi aldığı fiyatla değildir ama kesinlikle bu taştan keşke alınıp bir köşeye konulsaydı. Bir daha devamını bulmak da zor. Granit mermerler yapılmış. Yukarıya çıkarken granitten bir merdiven yapılmış diyerek cümleyi toparlayayım. Yukarıda çok şık bir koridorumuz var arkadaşlar. Merdiven boşluğuna çok şık bir avize bırakılmış. Şurayı bir gösterir misin buradan? Şöyle bir gösterirsen çok güzel gözüküyor. Gerçekten harika bir görüntüsü var. Yukarıya çıkış merdivenleri için de bu kapağı açmanız yeterli oluyor. Birazdan ona da bakarız. Hemen merdivenin karşısında bir odamız var. Burası biraz daha küçük bir oda arkadaşlar. Ebeveyn banyolu bir oda yalnız. Burayı çalışma odası yapabilirsiniz. Misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Çift kişilik bir yatak, yanına bir dolap rahatlıkla sığacaktır. Yine yatak başlığının köşe taraflarına böyle nişler bırakılmış. Bunlar istenirse kaldırılabilir. Bunu da söyleyelim. İstenirse onlar basit bir şekilde kaldırılabilir arkadaşlar. Burada çok güzel bir banyo lavabomuz var. Geniş, gerçekten geniş, kullanışlı bir banyo lavabo. Şuradaki ışığı da yakayım. Çok güzel olmuş. Yine altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik. Ebeveyn banyosu için yeterli bir alan arkadaşlar. Bakın ebeveyn banyosu için yeterli bir alan. Sadece bu lavabo biraz küçük kalmış. Lavabo neden küçük kalmış? Bir kapıyı kapatayım bir dakika. Bayağı da yer varmış yani. Şuraya kadar da gelebilirmiş bu lavabo aslında ama girişi daraltmamak istemişler galiba. Çok da güzel olmuş. Yani böyle şeylerin de düşünülmesi şart zaten. Her şey yapıyla alakalı değil. Yan tarafında ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Çok geniş gerçekten. Mükemmel genişlikte bir yer. üç dört tane de priz var. Her yere priz bırakılmış. Burada da bir ışık var. Onu da yakalım. Gördüğünüz gibi mükemmel bir görüntüsü var arkadaşlar. Yan tarafına bir dolap yapılmış lavabonun. Harika duruyor. Burada çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Ve yine burada duşakabinimiz. Duşakabin de çok kaliteli. Bakar mısın sese?
Görüyor musun? Çok güzel. Çok kolay arkadaşlar, takılmıyor. Gerçekten güzel olmuş. N S K markanın duş başlığı kullanılmış. Buradan dışarıya havalandırma verilmiş. O da çok güzel. Dışarıya havalandırma olması Visan markanın gömme rezervuarı kullanılmış. Şimdi geçenlerde de bir abimiz yazmış, kardeşim dışarıya havalandırma verildi diye bir eve övülmez demiş ama öyle evler görüyoruz ki bence dışarıya havalandırma dahi övülmeli arkadaşlar. Yan tarafında bir odamız daha var. Burası da çok geniş sayılamayacak ancak kullanışlı bir oda. Yine buraya çift kişilik bir yatak rahatlıkla sığacaktır. Ona göre ölçüler de yapılıyor. Karşı tarafa da bir dolap konulabilir. Kare bir oda arkadaşlar. Genelde kare odalar dikdörtgen odalardan daha kullanışlı olabiliyor. Ve burada ortak kullanım bir balkonumuz var. Diğer odayla bu odanın ortak kullanımına ait bir balkonumuz var arkadaşlar. Burada da şu evi de tanıtmıştık daha önce. Bu evi de tanıtmıştık. Karşıda da evler tanıttık. Çok yer tanıttık arkadaşlar burada. Çok çok yer tanıttık. Bak aşağıda gördüğüm seramik buydu. Yan tarafına kullanılan köşe bentler de bunlar. Çok güzel durmuyor mu bunlar? Ben bunların matını çok seviyorum ama bu köşe bentlerin bakır renginde bu. Ben bunların matına hayran kalıyorum arkadaşlar. Mat, siyah mat, antrasit renklerde olanları var. Harika duruyor. Şöyle alayım, kapıyı da kapatayım. Hava kötü ama enerjimiz yerinde. Bugün yine e, çok yoğun bir tempoda çalışacağız. Şimdi burada hemen karşı tarafında bir odamız daha var. Buraya da bakalım. Pardon, bunun ışığı buradandı. Burası da güzel arkadaşlar. Toplamda beş tane. Zaten bu oda fazla büyük ihtimal. Şimdi e, kalabalık bir ailedeyseniz kesinlikle birini çalışma odası yapabilirsiniz ya da giyinme odası yapabilirsiniz. Ben olsam burayı giyinme odası yaparım. Çünkü giyinme odasına müsaitlik derecesi de yüksek. Neden? Çünkü iki tane pencere var. Çok güzel gün ışığı alıyor. Dolap olarak kullanabileceğiniz alan da çok fazla arkadaşlar. Gayet güzel. Ve tabii ki bu evin en güzel odası. Ebeveyn banyolu, gerçekten çok geniş, harika bir odamız var arkadaşlar. Çok güzel bir oda. Böyle hafif L şeklinde geliyor. Yatak başlığı buraya bırakılmış. Yan tarafında bir duş alanımız var. Ama ben yerlerinde olsam yatak başlığını bu şekilde bırakırım. Neden? Çünkü lavaboyla yan yana olmazdı. Mesela buraya yatak başlığı bırakılmış olsaydı. Kendi fikrimi söylüyorum tabii ki. Kimseyi eleştirmiyoruz. Haddimize de değil. Ama e, mantık olarak benim... Şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum var. Müteahhit Kişi bir kişiden ibaret değil. Bir insan her şeyi de düşünemiyor. Bazı insanların aslında e, fikir vermesi de gerekiyor. Çünkü e, burayı yapan müteahhit de sadece ben biliyorum mantığında çalışan bir abimiz değil. Gerçekten işçiliğine hayranım. Mesela ben gelmiş olsaydım derdim ki abi yatağı buraya koyalım, daha güzel olmaz mı? Bir fikir sunmak gerekiyor. Belki onun yaptığı daha doğru ama benim bir de duymam lazım neden oraya bırakıldığı için. Benim görüşüm burada yatak başlığı olsaydı, yatak buraya konsaydı çok bir şey değil, oraya alınır yatak başlığı. Problem değil, prizleri alırız. Burada da lavabonun tam karşısında güzel bir dolap yapılır. Dolap yapılır. Şuraya küçük bir bölme eklenir arkadaşlar. Yani giyinme odasıyla lavaboyu ayırmış olurduk. Çok da şık durabilirdi aslında. Gerçekten güzel durabilirdi. Yapılabilir mi? Şimdi de yapılabilir. Problem değil. Onlar da şöyle düşünmüş olabilir. Giriş kısmının hemen sağında yatak olmasın, karşıya yatağı koyalım. Ama bu sefer de lavabo burada kaldığı için koku gelebilir. Yani bir insan içerideyken diğer insanlar rahatsız olabilir. Bu yüzden bence diğer türlü daha güzel olabilirdi. Burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Küçük ama kullanışlı. Bir, buranın ışığını da yakar mısın? Evet. Bir ebeveyn banyosu için gayet geniş, yeterli bir alan arkadaşlar. Gerçekten çok şık, güzel bir alan. Harika olmuş. Ama dediğim gibi yatak başlığı diğer tarafta olsa çok daha güzel olabilirdi. Şimdi koridora bir bakalım. Koridor çok güzel. Koridorda neyi göstermedik? Benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Mesela buraya bir aile tablosu çok güzel olabilir. Bu arada Didim'de tablocu var. Reklamını da yapmış gibi olmayalım insanların ama çok güzel bir e, tablocu açıldı. Ziraat Bankası'nın sokağında arkadaşlar. Hatta bizden gittiğinizde söylerseniz indirim de yapacaktır kendisi. Ziraat Bankası'nın sokağında sol tarafta kalıyor. Şahin Perde'nin yan tarafında çok güzel bir tablocu. Ölçüleri veriyorsunuz. Ölçüyorsunuz burayı. Ölçüleri veriyorsunuz. Kendinize göre hemen bir e, orada tablo hazırlıyorlar. Çıkarıyorlar resimleri. Çok büyük baskı makineleri falan var. Çok güzel. Eğer biz satarsak burayı da hediye ederiz. Şu görüntüyü tekrar bir çeker misin? Muhteşem bir görüntüsü var arkadaşlar. Bu videoyu dışarıda bitirmek istiyordum ama imkanlar dahilinde yapamayacağız. Çok rüzgarlı bir hava var. Güzel bir villa izlediniz. beş artı bir, üç milyon sekiz yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa. Elimizden geldiği kadar en ince detaylarına kadar baktık. Beğendiğimiz yerleri söyledik, beğenmediğimiz yerleri söyledik. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin.